Aşağıdaki roman karakterleri ve roman eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ali Rıza Bey Yaprak Dökümü'nün ana kahramanıdır. Zehra, Acımak adlı eserde ilk psikolojik roman denememizde bir karakterimizdir. Naim Efendi Kiralık Konak'tadır. Aliye Yeni Turan adlı eserde değildir. Öğretmen Aliye Vurun Kahpe adlı eserdedir. Ata ise Refik Halit Karay'ın yazdığı Bugünün Saraylısı adlı eserde karakterimizdir. Ama Aliye Yeni Turan'da değil, Vurun Kahpe'yi adlı romandadır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu insanının yaşantısını yapmacıksız, konuşulan Türkçenin tüm sadelik ve açıklığıyla dile getirir. Sahne tekniğini romantizme kayan bir idealizm altında bazen mizahla karışık olaylara uygular. Okuyucuya kendisiyle barışık olmayı, kendini sevmeyi öğreten sanatçı, cehalet, tutuculuk, batıyı yanlış anlama, aile gibi konuları işler. Türk köylüsü onunla kendi gerçekliği içinde edebi esere girer. Arkadaşlarıyla birlikte Kelebek adlı mizahi bir dergi çıkaran sanatçı, halka yöneliş hareketinin Anadolu'ya uzanan başarılı bir temsilcisidir. Akşam Güneşi, Damga eserlerinden birkaçıdır. Özellikle bu sanatçımız Çalı Kuşu adlı eserinde de çok ünlenmiştir. Onun yanı sıra Yaprak Dökümü de önemli romanları arasındadır. Dudaktan Kalbe, Damga, Akşam Güneşi diğer eserleridir. Bu sanatçımız Reşat Nuri Güntekin'dir ve cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada sözü edilen eserin kahramanları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? İzmir'in Sarıova ilçesinde öğretmenlik yapan eser baş kişisi hem yobazlarla hem de düşmana karşı mücadele eder. Romanda Anadolu'nun Kurtuluş Savaşı öncesi ve sonrası anlatılır. Bu eserimiz Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gece adlı eserinden alınmış bir özettir, bir açıklamadır diyebiliriz. Burada kahramanlarımız Şahin Bey, Rasim, Mühendis Deli Necip'tir ve bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisinin türü roman değildir? Sodom ve Gomorre, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun bir romanıdır. Nemide, Halit Ziya Uşaklıgil'in bir romanıdır. Handan, Halide Edip Adıvar'ın mektup tarzında yazmış olduğu ilk mektup tarzında yazılan romandır.
Nesli Ahir yine Halit Ziya Uşaklıgil'in bir romanıdır. Ancak Mezardan Sesler mensur bir şiirdir. Halit Ziya Uşaklıgil'in mensur şiiridir, roman değildir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu iki parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ahmet Cemil karakteri var. Ahmet Cemil'i gördüğümüz zaman gidebileceğimiz eser Halit Ziya'nın yazdığı Mavi ve Siyah adlı eserdir. Birinci parça Servet-i Fünun edebiyatına ait. Doğru. İkiye bakalım. Top sesleri belirsiz aralıklarla devam ediyor. Deminkinden daha mı yakın, daha mı uzak? Bana gittikçe uzaklaşır gibi geliyor. Hesaba göre böyle tahmin ediyorum. Sanki bir saat içinde düşman mevziini mi değiştirdi? Bakıyorum bu Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir eser o zaman Milli Edebiyat dönemine aittir. Birinci parça ilahi bakış açısıyla, ikinci parça kahraman bakış açısıyla yazılmıştır. Bakalım Ahmet Cemil'in ne hissettiğini, ne işittiğini, aklından neler geçtiğini bildiği için ilahi bakış açısı vardır. İkincisinde ise kahraman romanda aynı zamanda hem anlatıcı, hem bakış açısı hem de kendisidir. O zaman kahraman bakış açısı vardır. Birinci parçada bireysel bir konu işlenirken ikinci parçada milli bir konu vardır. Servet-i Fünun döneminde bireysel konular, milli edebiyat döneminde toplumsal konular vardır. Birinci parçada Arapça, Farsça kelime ve terkiplere yer verilirken ikinci parça oldukça sade bir dille yazılmıştır. Bakın baranı düğrü siyah demiş mesela Arapça bir tamlama. Baranı elmas biraz daha ağırdır ama milli edebiyat döneminde anlaşılır sade bir dil vardır. Her iki parçada da karakterlerin iç dünyaları tahlil edilmiştir. Bir de bu var ama iki de yoktur. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdaki eser yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ateşten Gömlek adlı eser Halide Edip Adıvar'ındır. Sodom ve Gomorre Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından kaleme alınmıştır. İstanbul'un Bir Yüzü Refik Halit Karay'a aittir. İffet, Servet-i Fünun döneminde yaşamış bağımsız sanatçılarımızdan Hüseyin Rahmi Gürpınar'a aittir. Nilgün, Reşat Nuri Güntekin'in değil, Refik Halit Karay'ın bir eseridir, bir romanıdır. Nilgün, Sürgün, Çete, Yezid'in Kızı, Gurbet Hikayeleri, Memleket Hikayeleri gibi eserleri vardır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat döneminde öne çıkan konulardan değildir? Doğu-Batı çatışması, Kurtuluş Savaşı, Türkçülük, Görücü usulü evlilik, nesil çatışması. Doğu-Batı çatışması, Kurtuluş Savaşı, Türkçülük ve nesil çatışması vardır. Ancak görücü usulü evlilik ve görücü usulü evliliğin zararları Tanzimat döneminde işlenmiş bir konudur. Hatta görücü usulü evliliğin vermiş olduğu zararı anlatan Tanzimat birinci dönem sanatçılarından Şinasi bunu tiyatromuzda anlatmıştır. Bu yüzden de cevabımız B şıkkıdır. Bu parçada baş kişisi hakkında bilgi verilen roman ve yazarı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Zehra çocukluğunda yaşadıkları nedeniyle acziyete ve duygusallığa kapalıdır. Babasını inkar eder çünkü yaşadığı tüm olumsuzlukların temelinde onun olduğuna inanır. Okul yılları boyunca aynı sınıfı paylaştığı insanlarla hiçbir duygusal yakınlık kurmaz. Yalnızca ders çalışır. Öğretmenlik yaparken başarısız öğrencilere karşı son derece acımasızdır. Kılık kıyafetini beğenmediği öğrencileri okula almaz ve haklı gerekçelerini görmezden gelir. Geç kalan öğrencilere de aynı şekilde davranır. Okul bahçesindeki ağaçların dahi zayıf olanlarına tahammül edemez. Zehra karakterini gördüğümüz zaman Acımak adlı romana gideriz. Yazan kişi de Reşat Nuri Güntekin'dir ve cevabımız da B şıkkıdır. Numaralanmış özelliklerden hangileri Tanzimat 1. dönemi ile Milli Edebiyat döneminde ortaktır? Sanatı toplum yararına kullanma. Hem Tanzimat 1'de hem de Milli Edebiyat döneminde sanat toplum içindir düşüncesiyle yazarlar. Doğru. Savaş konusunu işlemeleri. Tanzimat 1'de savaş konusu yoktur. Sadece Milli Edebiyat döneminde vardır. Sade bir dille yazmayı amaç edinmeleri. Tanzimat 1 belki bunu başaramaz ama ikisinin de isteği budur. Zaten Milli Edebiyat döneminde bu başarılır. Sade bir dille yazılır ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada kısaca konusu verilen romanın yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Yeni Osmanlılar ve Yeni Turan dönemin iki siyasi partisidir. Her iki parti de vatanın selametini düşünmektedir. Ama izledikleri yollar farklıdır. Hamdi Bey Yeni Osmanlı Partisi'nin, Oğuz Bey de Turan Partisi'nin lideridir. Yeni Turan yönetimde Türklerin söz sahibi olmasını, Yeni Osmanlı ise Osmanlı İmparatorluğu'nu oluşturan tüm halkların söz sahibi olmasını istemektedir.
Bu eser Yeni Turan adlı eserdir. Yeni Turan, Vurun Kahpeye, Ateşten Gömlek, Tatarcık, Zeyno'nun Oğlu, Sinekli Bakkal gibi eserleri yazan bu sanatçımız Halide Edip Adıvar'dır. Cevabımız da A şıkkıdır. Bu bilgilerin doğru yanlış değerlendirmelerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Halide Edip Adıvar romanlarında kadın kahramanlarını ön plana çıkarır. Sinekli Bakkal romanında Rabia'yı idealize etmiştir. Doğru. Burada Rabia ana karakterimizdir. Doğu-Batı çatışması anlatılır. Bir doğrudur. Refik Halit Karay'ın Bugünün Saraylısı romanında Ata Efendi'nin akrabasının kızının bakımını üstlenmesi ve hayatlarının bununla değişmesi anlatılır. Refik Halit Karay'ın Bugünün Saraylısı'ndaki içerik budur. Reşat Nuri Güntekin Kiralık Konak adlı eserinde üç neslin çatışmasını ve bir devrin çöküşünü hikayeleştirmiştir. İçerik doğrudur ama yazan kişi Reşat Nuri Güntekin değildir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Doğru, doğru, yanlış şeklinde olmalıdır ve cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi tanıtılan bu romanın yazarına aittir? Romanda yurt gerçeklerinin canlı bir betimlemesini göremiyoruz. Yurt gerçeklerinin verilmesinden çok buna ilişkin soyut düşünceler verilmiştir. Yerel bilgiler de gerçeklere uygun değildir. Romanın baş kişisi Ahmet Celal gerçek bir kişi gibi görünmüyor. Yazarın kafasında yaratılan bir kişi olduğu hemen seziliyor. Yapıt uzun gözlemlere, incelemelere dayanamamış, soyut düşüncelerle birazcık gözlemin karmaşasından oluşmuş bir tablodur. Burada verilen eser Yaban'dır. Yaban'ı yazan sanatçımız da Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Aşk-ı Memnu, Sinekli Bakkal, Panorama, Yeşil Gece Bugünün Saraylısı. Bugünün Saraylısı Refik Halit Karay, Yeşil Gece Reşat Nuri Güntekin, Sinekli Bakkal Halide Edip Adıvar, Aşk-ı Memnu Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. Ama Panorama Yaban'ı yazan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nundur. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.